Oğlum herkes baktı lan.
Niye bayıldın sen?
Ben bayılmadım. Adamı bayılttım da. Hah, Deagle'la var ya.
Of be, helal olsun.
Bomban varsa bomba salla. Of.
Bomba, aa, bombayla da diğeri bayıldı. Başlayalım mı?
Yok. Şey oldu mu?
İki kişi bayıldı. Bir seninkisi bir benimkisi.
Biri öldü.
Evet. Dikkatli. Solda var sanki. Sol aşağıda. Buradan geliyor. 2-3 kişi geliyor lan.
Ya çık yukarı.
İkisini de bayılttım abi. Of be. Of.
Tamam buraya biri bayıldı.
Vurdun mu? Aa, helal be.
Atlayamam. Üç kişiler, üç kişiler. Bayıldı. Mermi bitti anasını satayım.
Çık.
İki kişiler. İkisini de aldım.
Helal, alttan adam geliyor. Alttan adam geliyor, bırak.
Abi can basmam lazım.
Aynen Tayfun.
Biri düştü.
Helal be. Sub-Zero'yu vurdum lan.
Harikasın ya.
O Sub-Zero değil ki. Of, biri daha düştü.
Tayfun bir...
Raşla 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 raşla.
Helal be. Ahmet gelme, yanıma gelme, başka yere git. Başka yere git, başka yere git.
Dur cam basayım oğlum.
Burada nereden sıktı o şimdi? Ahmet sol tarafta da var. Oha vurdu lan abi.
Şerefsiz ya.
Dibinde.
Yedi
Ulan nerede?
Vur
bir tane.
Aa, gördüm gördüm adamı gördüm.
lan.
Düştü. Dodo. Oba. <laughs>
Harikasın ya.
İkisini
Oğlum biz üçledik her şeyimizi.